Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için zeytinyağlı pazı sarması videosu hazırladım. 3 bağ pazı güzelce yıkanır ve kaynamış suyun içerisine bırakılıp hemen çekilir içerisinden. 1 Türk kahve fincanı zeytinyağı ve 4 tane yemeklik doğranmış olan kuru soğan güzelce kavrulur. Daha sonra 3 diş doğranmış olan sarımsak, 1 tatlı kaşığı domates, 1 tatlı kaşığı da biber salçası eklenir. Onlar da çevrilir. 2 su bardağı yıkanıp süzdürülmüş olan pirinç eklenir. Tuz, karabiber, pul biber ve yenibahar eklenir. 1 yemek kaşığı nar ekşisi ilave edilir bu şekilde. 1 su bardağı da su eklendikten sonra ocağın altı kısılır ve demlenmeye bırakılır. En sonunda 2 çay kaşığı nane eklenip iç soğumaya bırakılır. Pazıların ortalarındaki damarlı kısımlar çıkartılır. Daha sonra içten konularak bu şekilde sarılır ve bir kenara alınır. Evet, bütün pazılar bu şekilde sarılır. Pazıların ortasından çıkan damarlar tencerenin altına konup üzerine pazılar yerleştirilir. Daha sonra üzerine çok az tuz ve zeytinyağı gezdirilip bir su bardağı daha su ilave edilir ve önce harlı ateşte sonra kısık ateşte 25 dakika pişirilir. Pişip tenceresinde soğuyan sarmalar bu şekilde servis tabağına alınır ve servise hazır hale gelir. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun.